Hayır, yalan. Hayır, yalan. Hayır. Yalan söylüyorsun. Aa! Ne? Oh. Dude. İlginç ama. İlginç, ilginç. Ne oluyor lan? Kafam karıştı. Ana. Ha, gözlerim kafam karıştı. Güneş gözüm takmadım. Ben gidiyorum. Ben Foxy'yim. Ah. Ha ha. Nereye gideceğim tuvaletini? Tuvaletini gösteririm ama. Ama aslında çok komik ha. Ha. Balon boy. Sıkıcı mı? Yok, sıkıcı demedik ya. Yalan söylüyorsunuz ha. Evet. Balon boylar aklını mı kaçırdınız siz? Patlayacağız. Bomba. Birazcık bakayım telefonu. Ta, ta, ah. Dın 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 dın. Gulu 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 gulu. Bom. Yani bu nedir lan? Ha ha ya. Salla. Yani pot. Yine yok. Yok anlamadım. Hey, ben de katılacağım. He. Hey, sen yalan söylüyorsun. Ben mi? Apçu. Çok ayıp. Simone ne yapıyorsun? Ya ne biçim bu? Çöpe atmasanıza. Ya ne yapacaksınız? Hoşçakal. Aa, merhaba arkadaşlar. Foxy sen de mi katıldın? Evet, ben de katıldım. Ama sen bozuk benziniyorsun ama hiç Foxy değilsin. Elinin. Aa, sakin ol, sakin ol. Sen aslında Foxy'sin. What the film game? Slaying in the world. Nico, piti piti kavera with Namatıpıt kavera visiko ve maça piti. Sen garip hissediyorsun. Çünkü konuşmak zamanı. Şarkı başladı. Şarkı başladıysa o zaman güvenliği yapacağız. Tamam. Kek ister misin? Ah! Bana ne yaparsın? Yok kimse. Ben bunu atacağım. Please five five koy. Çocuk oyuncağı. Lip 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 au. Ya. Sen hile yapıyorsun hile. Ama ben balon boyum ama güçlü balon boydu. Hatta balon boyu olsaydı.
Sen Atber Balon Boy değilsin. Çünkü güvenli yetiştirmelisin. Aa, mutsuz gibi ağlayacağım. Hayır. Hayır. O zaman Fred, o zaman güvenliği öldürürsek o zaman yaparız. Aha, aha. Merhaba, benim adım Can City. Güvenliği öldürmelisin. Anladınız mı? Gözüm üzerinde. Tamam, güvenliği öldüreceğim. Hazır mısın? Hazırım. Burada neler oluyor? Please five five guys. Ulan bu ses nedir? Ha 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 ha. Gülmesene. Üzerinde please five five coins diyecekler. Ulan ne diyeceğiz? Hatta Freddy. Din dan dan din dan dan dan. Hooray! Sizin yüzünden güvenliği öldürdünüz mü? Biz mi? Ya siz öldürmediniz. Evet, biz yapmadık. Hey! Pizzasını yemedin. Hayır. Pizza. Ya ne? Ne anlamam. Tamam. O birazdan Freddy yapıyor. Ne dedim? Her yerden. Foxy merhaba, benim adım doğum günü kutluyor. Hem de Chica ne yapıyorsun? Ya Chica. Ha, yok ben Chica değilim. Bunny var. Toy Bunny. Saatim 10. Cidden mi? Ya ne yapacağız? Saatim 10. Ne diyeceksin? 45 tanesi mi? Saat kaç? Saat 55. Aa, o saat 10. Ya saat 10 bilmiyor musun? Konuşmasın ama. Ne yapacağız? Ya adamı kupu. Başımda bir şey var. Ne biçim benim bu? Ananı kodunu. Orospu çocuğusun. Ne orospu çocuğusun? Ne diyorsun? Ya da aç ah. Ne biçim o? Yok. Yani biçim. He, merhaba arkadaşlar. Benim adım Toy Bunny. Ne bilmiyorum. Neyse. Mıyım? Neyse. Şu an dedeyi çekiştirelim. Ne? Bu son. Çekiç. Çık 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 çeki çeki çika. Ha ha, çok komik. Ben de gidip bu robotunun bırakmayayım. Ah, ah. Ha, Freddy mi bu? Ah, ah.
Hayır, ben portala gitmeyeceğim. Please five five guys. Merhaba. Merhaba arkadaşım. Hı. Nedir o? Dın dın dın. Allah Allah. Dum bakatam. Dum bum bum bum. Aha, la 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 la. La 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 la. Gitmesene. Hoşça kal. Hayır. Ormanda kaldığım için çok sinirliyim. Kuklamdan yok. Toy Freddy'm yok. Toy Freddy olmaz. Ya ne biçimsin? I am no winner. Ne şarkı söylüyorsun? Kampçı olacağım. Kampına mı geleceksin? Tok tok tok. Biz buradayız. Ya yine kampçı. Dur kampçılar, sinirlenmeyin. Ya. Bunlar. Bu giden. Bu da anasını siktiren Freddy. Hem de benim adım güvenlik. Çünkü kapçı gözünün üzerine. Ulan. Allah. Ha. Oturdun mu Freddy? Oturdum lan. Ne yapacağız? Üzerine eşya koyalım. Ne dersin? Kampçı. Yok. Bir de oturma odasına koyalım. Koltuklarımızı üzerinde yani PS5 koyalım. Üzerine. Üzerinde tabak yapalım. Üzerinde ye. Ev yapılmaz. Kötü fikri. Ev yapalım. Ne dersin? Bir de para verelim. Lütfen. Para verelim lütfen dedim ya. Para verelim dedim ya.
Cansu anahtarı ver hadi.
Vala vala vala.
Cansu.
Şu, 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 şu. Anladın mı? Kopartma.
Cansu.
Al. Dur.
Araba anahtarı.
Nasıl? Evet. Ne? Ne oldu lan? I am the one. Yine mi? Freddy pizzası. Ah! Mum yakıldı. Ha, ha, hiçbir gece karanlıktan. Benim bunlar var. Anamı kodumu orospu çocuğunu yakabilirim. İşte oldu. Din dun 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 din. Din dun dun din. Din dun dun dun. Din dun dun.
Güvenlik. Güvenlik. Dın dın dın. Dın dın dın. Kapa kap. Maç. Kukort. Damaç. Ding dun dan. Ding dun dan.